Takviye almak için yukarı yön tuşuna basılı tutuyoruz. Ayarlar menüsüne girecek. 8 saniye kadar basılı tuttuğumuz zaman aktif gelir. Buradan ilk önce bir kere ayarlamamız gereken araç tespit ayarına girip bunu 12 volt sabit ayarladıktan sonra çalışma modu ayarı olan menümüze geleceğiz. OK'ye basacağız. Alternatör araçtan yaşam aküsünü şarj eder. Takviye yaşam aküsünden araç aküsünü şarj eder. OK'ye bastığım zaman takviye ayarlandı. Bizi ana menüye geri attı. Şarj durdurdu olarak gelir. Başlatmak için ok tuşuna basılı tutmamız gerekiyor. Şarjı başlatmak istiyor muyuz? OK'ye bastığım zaman şarj başlatıldı. AV voltajımız bizim yaşam akü voltajıdır. 13.6'nın üstüne çıktığı zaman marş aküsünü doldurmaya başlar. Sarı ışığımız sabit yandı. Şimdi artık burayı doldurmak üzere takviyeye başlatacağız. 3 amperle takviye yapar. Eğer direkt şarja başlatmak istiyorsanız yukarı yön tuşuna basılı tutun. Yaşam kesime gelin. Bunu 12.4 yapın. Bu yaşam akü doluluk durumuna göre değişir. Direkt aküden enerji almaya başlar. Daha aşağılara indirebilirsiniz. Yaşam bağlıyı da aşağı yön tuşuna indirdiğiniz zaman artık marş akünüz, yaşam akünüz 12.8'in üstündeyse direkt şarja başlar.